Bir gün önce mi ne yayında gördüm. Yok B B'yi sokmayacağız bowl'a üç D altarda. Yok şunu yapmayacağız, bunu yapmayacağız. Yok mage'leri gelsin şamarlayacağız. Buyur geldik. Hadi şamarla.
Kaldırdım kankam ya, damage vardı.
Onların giriş.
Hı hı. Ya aceleden açtığım için şey yapamadım, apar topar.
Olsun kanka, sıkıntı değil.
Ön hazırlık yapamadım.
Yürü benimle şimdi bowl ortasına. Direkt gördüm bak, uzaktan direkt altmışlarla kanka, tamam mı? Devam et, yürü benimle. Yürü. Tek yer zaten, direkt yürü benimle. Sol direkt yürü, direkt direkt altmış uzat hazır. Vur. Vur altmış yetmişte vur. Vur vur. Vurma yetmişi, devam et, yetmişlerle sağla hazır. Tut bir yesi teklesene direkt. Tekle D B'li o D B'li tekle. Direkt floatla geç. Solu Beyler fazla atarsanız bu tersiniz.
iki tane, iki tane fazla değil.
Alperen Alperen'e vermesi gerekiyor.
Evet,
söylemesi gerekiyor.
Önümüzde. Alper, aa, kıpırdama kıpırdama, toz bas kıpırdama.
Bap lazım,
altmış aç. Çifle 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 altmış aç. Çifle altmış aç, kıpırdama.
Ananı sikeyim. O ne oğlum?
Aç altmışı bekle. Bekle.
altmışlarla
altmışlarla bak, kıpırdama altmışlarla sağ dibi iki. Kıpırdama, kıpırdama altmış aç iki. Gelin lan. Aç altmış sağ dibe iki. En sağ dibe altmışlarla hazır. Vur. Vur en sağ dibe altmış, sonra geri çıksana bir tur. Bir tur geri çık, bir tur geri çık, çık çık çık.
En sağ dip dedi.
Bak en sağ, en sağ, çık geri, çık.
oraya
En sana yürüsene, yürü en sana temizlemeye gidiyor. Bak bir anda en sola altmışlarla en sola iki bir hazır. Vur. Vur altmış yetmişle vur, vur. Vur yetmişle vur, vur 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 kırk beşle vur, vur.
Fulat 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 at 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 at.
Devam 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 adamla devam, sağ geldi sağ geldi sağ geldi.
Kör attım ben, en sağ kör attım.
Kür attım kür attım.
Attım attım, stafflayarak çık. Stafflayarak çık. İç çık. Bak L R otuz üçlerle hazır. Vur. Sonra F R otuz üç at. At F R otuz üç çık geri bir tur Bir hazır.
Kör attım, rahat oyna.
Restore attım kür
Vur altmış F R kırk beş vur. F R kırk beş vur vur. Sonra vur yetmiş hemen. Vur yetmiş. Sağ en sana En sana en sana restoresi kör at, çık geri tepeye çık.
Yıkıl.
Ben verdim kör.
Tepeye çık.
Kür attım buraya,
Tepeye çık. Tepeye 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 çık.
Oynat bizi oynat.
Tepeye çık.
Aldım
Çık çık. Naskasto'yu aldım ben. Aldım Naskasto'yu. En sola dön staff. Staff gir. Staff gir. Staff gir. X'a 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 çık geri bitir. Stafflayarak çık. Kafana altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış L kırk beş vur sol dibe. L kırk beş vur. Sağ ileri yetmişlerle. En sağ ileri yetmişlerle. En sağ ileri hazır. Vur. Vur yetmiş geri çık sonra.
Bir kür de attım
Geri çık geri çık. Stafflayarak
Yat ulan yat.
Yırtıl
Vur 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 vur. Devam et devam et. İçimiz, içimize devam et devam et.
Arkası mı içtim? Bir adım daha geri çık. Zaman kazan zaman kazan. Bir adım daha geri çık. Çık. Dön altmışlarla iki biraz hazır. Vur.
Bunlar da mage team değil mi?
Yürü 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 yürü. Gelin amına koyayım yirmi beş.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir.
Sağdan gel stafflayarak devam et. Geç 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 geç. Sahilleri yetmişler uzat. Devam et yürü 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 yürü. Hazır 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 hazır. Vur. Devam et ilerle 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 altmışlarla ileri iki ilerle altmışlarla devam et devam et devam et bir.
Zehirden öldü bak.
Solda devam et saflayarak geç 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 geç. En solla en solla devam et.
Atmayın, atmayın
En solla devam et. En solla uzat altmışlar iki bir hazır hazır. Vur. Sonra Z'ye bas tekle, Z'ye bas tekle, Z'ye bas tekle, tekle tekle devam et, devam et. Slotlayarak yürü, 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 yürü. Sağlı yürü, yürü, yürü. yetmişlerle devam et, bana devam et. Çık geri bitir. Herkes geri çıksın. Çık geri, Arkana bak, arkana dön yetmişlerle iki meştim yürü yetmişlerle.
Arka geliyor, arka geliyor. Geldiğimiz
Ferhat tepesine doğru gelsene. Çık geri bitir. Herkes bas say, bas S C'lere.
iki K'yı sil, iki K'yı sil, iki K'yı sil.
Bas Çık çık durma durma geri çık.
Bayağı kalabalık.
Hepsi gelsin, hepsi gelsin. Sıkıntı yok.
Maskesi aldım.
Çık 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 çık. Bak hemen bir tarafı temizlememiz lazım. Çık benimle tozunu bas. En sağ ileri, en sağ ileri yetmişlerle en sağ ileri hazır.
Sola vuralım.
Vur. Vurma çık geri. En sola dön yetmişlerle suya doğru. Hazır.
Evet.
Vur. Vur yetmiş hemen geri çık.
Magisi de
Hemen geri çık. Çık geri. Çık geri. Çık geri durma.
Tamam.
Durma.
Sağ.
Durma. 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 durma.
Mananı full tut.
Durma geri çık. Mananı full tut. Durma durma.
On kan var.
Çiftle çiftle geri çık. İç içe dönmeden.
Tamam.
Dönmeden vuracağız. Durma. Durma. En sağ ileriye bak durma durma.
Ben küreni aldım.
İçe çık. Biraz açığa gel. Biraz açığa gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel. Bak en sağ en sağ ileriye altmışlarla altmışlarla iki.
User joined your channel.
hazır. Efekt yap. En sola dön sonra. En sola altmışlarla ikiye. Bir hazır. Vur. Vurma geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık.
Tamam.
yetmişlerle hazır. Vur.
Bir aldım.
Vur çift yetmiş. Mana bas çift yetmiş vur. Vur. Vur vur altmışla vur en sağına vur. Vur altmışla vur.
Kıyton sende.
Vur vur her şeyini vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur.
beş tane mana çekti amına koyayım.
kırk beşine kadar vur. kırk beşine kadar vur. Çık geri bitir. Çık geri bitir. T P yapacaksın. Aldım ikiyi T P yaparak çık. T P yaparak çık. Üçü de dördü de aldım.
beş
T P yaparak çık. Kör attım oraya. Kör attım, Kör attım.
Altıya alacağım ben, sıkıntı yok. Kör çektim bırak bana.
T P yap çık geri. Çık geri. Çık geri. L kırk beşlerle hazır. Vur. Vur L kırk beş vur altmış yetmiş. Vur altmış
Çek bana sen bana çek. Sen bana
çek bana çek bana al bana al bana al.
Vur vur her şeyini.
Bana al ala yıkılacak bana al.
Kadar vur. Vur çık geri şimdi. Çık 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 durma.
Bastım onka.
Durma içe çık. İçe çık. Stafflayarak çık. İçe stafflayarak çık. Kör varsa stafflayarak çık.
Tamam. Aldım tekini.
Taşı taşı.
Naskasta'yı aldım çık geri durma.
Kör attım rahat oyna.
Durma durma. Güzel. F R kırk beşlerle hazır. Bak durma durma soldan da atlat ayak. Durma geri çık. Durma. Naskasta'yı aldım bir almadım.
Tamam.
Sen aldın.
Taşı.
yetmişlerle yetmiş hazır.
Tamam.
Vur. Vur yetmiş altmış.
En sola.
Vur vur sola doğru.
Jimmy en öndesin taşıman lazım.
Vur vur restore sil. Sil. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık. En sola T P var. Bak staff gir staff gir staff gir.
Bastım Tamam.
Çık geri. Çık geri çık geri çık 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 çık.
Tolga'yı ben alacağım.
Çık sekiz alacaksın Tolga'yı. Naskasta'yı aldım.
Aldım ben Tolga'yı durma.
L kırk beşlerle durma durma. L kırk beşlerle hazır. Vur. Vur L kırk beş altmışlarla hazır. Vur. Vur altmış yetmişle buraya vur. Vur yetmişle vur. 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 Direkt içini stafflayarak yürü. Yürü yürü yürü. En soldan staff gir. En soldan en soldan. En sağ tepeye direkt yürü. Staff'a tek staff. Yürü yürü tek staff tek staff. Tek staff. Oğlum iki parti yedi partiyi kesiyoruz amına koyayım. Tut Dayko Dayko hazır. Tekle.
Şimdi.
Tekle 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 tekle. Devam et yürü benimle.
Malkoç'un sesi kendine geldi hadi bakayım.
Yürü yürü devam et.
Konuş Malkoç.
Yürü devam et yürü. Bak direkt sağ tepeye çıkacağız. Sağ tepeye çıkacağız. direkt Yürü.
Çek beni.
Aldım seni. Devam et yürü. Yürü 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 yürü. Çiftle direkt. Çiftle yürü.
Çok kalabalık öndeyim
yetmişlerle ileri. Çık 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 çık. Hazır hazır hazır. Vur. Vur yetmiş sola altmışla vur sola.
Bu ne
Vur.
Bu ne oğlum amına?
Devam et çık geri bitir. Çık geri. En sola dönsene tepeye. Yürü direkt. Direkt yürü yürü. Lerek beşten iki bir hazır. Vur. Sonra vur yetmiş kanka oraya. Mana bas vur yetmiş.
Çek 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 çek.
Geri çık. Restore sil sil.
Ben bastım o kakoyu.
Sil. Güzel. Güzel onka. Aldım Naskası öne.
Direkt
Direkt oraya arkana altmışlarla dön dön dön. Dön altmışlarla oraya yürü iki.
Tamam.
Yürü bir. Yürü hazır.
Aferin
hazır.
Z bas tekle, Z bas tekle.
Bekle direkt. Yaklaş oraya altmışlarla ileri iki. Sağlı sağlı uzat bir hazır. Çık geri bitir. Gelsenize beyler. Birkaç parti daha toplayın.
Bunlar ya.
En sana dön bak Ripley hazır.
Şimdi
direkt tekle direkt tekle tekle ton atamasın.
Devam et güzel.
Sağ tepe galiba.
Bekle. Bekle.
Aa, sağ tepe, sağ tepe şu
Sağ tepeye çık çık çık.
Evet,
altmışları uzat.
Ben seni.
altmışları uzat hazır. Vur. Vur altmış yetmişle vur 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 yetmişle vur vur.
Süper.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bastım. Aa, tamam.
Bekle sol altta dört kuleye doğru düş. Milva tekle Tekle direkt.
yedi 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 Milva.
Restore
Ya oğlum ölmek için kuleye dua mı ediyorsun?
Ölme bak.
Çık geri bir Bekle bekle küçülsene küçül.
Ha, sağ iç var Pablo Escobar'ın üzeri. İki parti.
Kanka bu Sirius'taki yüzdeciler mi?
Sağ dipten, hazır ol, Hazır ol hazır ol. Çık en sağ dipten en sağ dipten yürü en sağ dipten. Sağ dipten. Düşmeyecek şekilde yürü.
Bana bas.
Buff yok. Quit
bir iki üç bir.
Hazır. Yürü şimdi altmışlarla hazır. Vur.
Bende buff yok.
Vur yetmişle kanka. yetmişle vur vur.
bir iki üç bende, bir iki üç bende.
Yırtıl dedim.
bir iki üç bende, bir iki üç bende, bir iki üç bende.
Kanka ne yapıyorsunuz kanka?
Restore attım buraya.
Kıpırdama burada bak burada kan gövdeyi götürecek şimdi. Bekle. Bekle.
Kan tamam.
Bekle. Z'ye bas tekle.
Baran.
yedi parti geliyorlar dokuz parti geliyorlar.
Yeter artık kopyacı olma yeter amına koyayım ya. Bekle. Bak en sola bir yanda altmışlarla dön iki. bir yaklaş hazır. Vur.
Ya vurma vurma.
Vur altmış kırk beş vur. Kanka yaklaş diyorum ama bak.
Vurma.
Oğlum hepsi öldü ama.
Yürü be oğlan yürüsene. Kanka önümüz var. Bak devam et, yürü bak.
Küçül kardeşim küçül.
Tozunu bas direkt yürü oraya altmışları uzat. Uzat altmışları iki. Yaklaş bir hazır. Vur. Vur altmışları kırk beş vur. Vur.
Hadi gelelim D B'ye gitti yanlışlıkla.
Yapma.
Devam et yürü.
Silmez.
Dön arkana dön arkana arkana dön. Dön. Kanka, bir partisini düşürdük.
Ba- üçe
Tek onlar yoklar. Devam et yürü. Geliyoruz. Tut klan lideri. Sağdaki Priest çık geri bitir. Çık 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 çık.
Bir Mana çekti kür attım şimdi.
Çık. Bana bas. yetmişlerle sola bak sola hazır. Sola stop girsene. Gir stop gir gir gir.
Restore attım buraya.
Gir stop gir çık geri bitir.
Tamam, bastım
yetmişlerle oraya hazır. Vur. Vur altmışına vur. Vur altmışına vur vur. Vur. Vur çift kırk beş vur sana. Çift kırk beş vur.
Aldım o kadar buraya.
Vur. Angel olan bassın.
Tamam.
Stop gir içe. İçe stop. En sağda Priest bas. İçe stop gir. Tochi. Z'ye bas. Ee, Al Alkopen.
Tor gelecek. Restore attım buraya kürdeyim.
Z'ye bas çık geri bitir. Çık geri bitir.
Bastım onu.
Çık bak isim tekleyeceğiz. Aldım Priest'i.
Minörlü.
Aldım bırak. Çık geri. Z'ye bas soldaki.
Sat sat
Yaklaş.
Klan başkanı tut. Klan başkanı hazır şey. Bir tekle kanka.
Tekle direkt. Tekle çık geri içimize atacak.
İçin asas.
Asas kür attım kür attım.
İçimize atacak. Çek. Çık stafflayarak kafana yetmişlerle arkana doğru hazır. Vur. Vur altmışlarla kafana vur. Vur Priest'lere uzak vur.
Bastım onu kanka.
Vur vur vur. En sağdaki Priest'i tut küçülmüş bak. Tut tekle onu. Tekle canı az.
Evet.
Tekle.
Kür de attı. Tekle aldım şimdi.
Tekle çık geri sana. Çık çık çık. Bana teklimi al lan.
Ölme.
Çık geri.
Aldım o kadar.
Stafflayarak tepe çık, stafflayarak tepe çık, tepe çık, tepe çık, tepe çık.
Çık çek beni bitir.
Şini aldım ben durma.
Çık içe devam et. İçe. İçe staff gir.
Tam çok iyi.
İçe.
Buff'ını attım sana.
Patikteyi aldım.
Alkopen Alkopen Alkopen
Restore attım buraya.
Bastım kanka.
Alkopen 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 L R kırk beşlerle iki bir hazır.
Tamam.
Vur. Vur altmış sonra. Vur altmış F R kırk beş vur.
Beni tutsana tek tek tutabiliyorsan.
Vur altmış F R kırk beş vur. Vur.
Aldım kanka.
Vur altmış F R kırk beş vur. Bir tur geri çık çık çık.
Tamam.
Çiftle sonra çiftle hazır.
Aldım o Kürdeyim.
Tamam.
Vur. Vur çift yetmiş vur.
Bastım.
Vur. Vur.
Şimdi bastım.
Vur.
Kür de atıyorum.
Vur. Vur. Devam et. Stafflayarak götür. Stafflayarak götür. Götür. En sana birli.
Float at. Float.
Birli
Float.
Hazır hazır tekle.
Tekle direkt tekle. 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 Birli beyler. Birli amına. En sağdaki mage tekle. Tekle. Sonra soldaki varyoya dön. Beyler ölsün o adam bak. Sınav cezası vereceğim ha.
En sol bol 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 yürü. Evet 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 bol.
Solu devam et. Solu devam et. Bola doğru yürü. Yürü yürü yürü. Direkt yetmişler yaklaş. iki. Bir sağlı yürü. Sağlı yürü. Sola yetmiş aç hazır. Vur. Vur altmışı oraya. Vur sağlı.
Toplandılar yine onlar sağ tarafta.
Devam et yürü. Yürü yürü. Devam et. Dön en sana. Dön.
Devam et yürü. Direkt yürü. L R kırk beşlerle iki. Bir hazır. Vur. Sonra F R kırk beşle vur yürümeden. F R kırk beşle vur. Vur. Devam et bana. Sollu yürü. Sollu yürü. Sollu yürü. Sollu yürü. Çık geri bitir. İçinde atlayacak. İçine atlayacak. Çık. altmışlarla arkana hazır. Vur. Vur altmış yetmişle buraya vur. Vur.
User joined your channel.
Vur. Sonra staff gir içe. İçe staff gir. En sana staff gir. Stafflayarak çık. Stafflayarak. Stafflayarak. En sana staff gir. İçe staff gir. İçe toplan. İçe staff gir. En sana staff gir şimdi. Ta Tavral. Tavral. Götür Zerre şimdi. Götür götür götür. Götür.
Götür.
Götür. L R kırk beşte var. Devam et. Yani klan parti başkanı sahillerde P S küçülmüş. Yürü. Yürü sahilleri küçülmüş birli bak.
Hazır. yedi vur.
Bekle direkt.
User left your channel.
Ahmet yürü benimle. Ahmet altmış uzat sağlı iki. Yaklaş bir hazır. Vur. Sonra Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle sonra. Tamam dön benimle kanka. Gel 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 sollu devam et.
Ya abi bak. Adam bin kere mi
Devam et yürü. Uzat altmışlar uzat hazır. <laughs> Vur. Bir daha vurmayın beyler o adama. Yürü benimle yetmişlerle. Sağ ileriye sağ ileriye yürü yetmişlerle iki en ileri bir. Hazır.
Bizimkiler.
En sağ en sağ mono mono vurdu on aldım.
Aldım oka.
Hazır, vur, Vur en sağ kırk beşte vur.
Girdeyim.
Bu ne lan gıdıklandım amına.
Ya Silverlight nasıl farkını göster.
Aldım tekniğini senin Tolga.
üç Angel.
Dikkat et.
on aldım ben.
Bir on aldım.
Kıpırdama restore.
Tam saldım.
Kıpırdama.
Aldım.
aldım
Şimdi aldım Okay'ı. Ölecek galiba.
Al artık al.
Alacağım biri. Biri alacağım ben. Üçü al.
Adamlar dört incir basmış ya. dört incir.
Pablo
altmışlarla altmışlarla hazır.
Boss taşı.
Oraya oraya altmışlarla hazır. Hazır hazır hazır. Vur. Vur altmış kafana staff gir sonra sağlı.
bir
Staff gir. Staff gir, staff gir, staff gir, staff gir.
Bir parti gelecek galiba ya. Kür
Staff gir. Bak ırk geliyor. En sola direkt bahçeye yetmişlerle iki hazır. Açıl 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 hazır. Vur. Vur yetmiş kırk beş vur. Vur.
Subside.
Kanka hızlı hızlı bak hızlı nereye vurduğunuz belli değil bak yürü. Yürü en soldaki tut bak M R S Freedom bak en solda.
Hazır.
Stoplasana şunu. Stopla altmışlarla uzat ileri hazır. Vur.
Maxi D B'de.
Devam et dön benimle arkana. Dön.
C S F.
Dön girişi. Küçül hemen girişe yürü sollu. Sollu yürü. Sollu yürü. Bak dur. Siktir et. Sollu devam et. Sollu devam et. Kanka hızlı oyna. Haydi. Gösteriyorsunuz ki hepiniz kendinizi Onur. Yani bakın şu oyuna kalabalığız diye mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Çık şu tepeye. İki partiyiz adam yirmi beş parti ya. Dön sana. Görüyorum kanka. Uzat altmış. Uzat altmış oraya. Uzat hazır. Vur. yetmişini vursana. Vur. Vur. Devam et yürü. Yürü. Devam et yürü. Dön gel. Oğlum daha yeni bak onlar en sağlı gel. Bütün güçleriyle saldırdılar biraz önce fark ettiyseniz iki kere. İkisinde de iki parti kestik amına koyayım. Daha da pes ettiler. Uzat atmışlar oraya iki. Bir hazır. Hazır. Vur. Devam et senle.
Quit buff bitti. Buff Bitti.
Devam et yürü. Harbi buff bitiyor ben anlamadım amına koyayım. Çık sollu.
Kanka bizim parti de bitti.
Ya bu sucuk ekmek.
Alacağım aldım ben.
Çeksene çek çek.
yetmişlerle yürü, yetmişlerle yürü. Yürü iki.
Paf atıyorum ben, çekersiniz
Uzat yetmişleri devam et. Ben sana alacağım öne. Aldım öne yetmişlerle inir iki. Sağlı uzat bir. Hazır. En sağlı hazır. Hazır. Vur.
Çek bana, çek bana, çek bana, çek bana,
Bunlar var ya çok kötü lan. Yürü benimle.
Oğlum bunlar bot mu lan?
Birliği tek ver.
Onluk mu?
Kanka falan filan koda Santa Event vardı ya Faruk.
sağda bir
Hatırlıyor musun video verdi? Onun gibi değil mi?
Evet, tepe altına direkt altmışlarla ileri. Hazır hazır altmış uzat. Sağlı uzat hazır. Vur. Bizim meleğimize bak.
Bizim mele de var ya. Kafalarına vurdu.
Meleğe gerek yok ki amına koyayım. Devam et yürü.
Sağlı bak yetmiş tepesine doğru toplayacak abi.
Ya sağ ileri yetmişlerle hazır. Vur. Vur yetmiş kırk beşte vur oraya vur. Vur. Kanka haydi önde oynayın ya. Amınızı sikeyim. Hepiniz farklı yerlerdesiniz ha.
Solda mageler de vardı.
Devam et, sollu yürü uzat atmışlar o magelere. Hazır. Vur. Dön gel dön. Dön gel.
Şunu uyutsanıza birini yatıracak ya.
Sağlı gel, sağlı gel. Sağlı gel.
Uyuttum.
yetmişlerle hazır. Vur. Devam et yürü.
Bu ne oğlum abi ne?
Adamlar Dodur Galp'iymiş ya.
Sağ ileriye altmışlarla en sağ ileri hazır. Tekle o birliği. En sola dön sonra dön. Dön yürü.
Geç, dükkanın altına
Bak girişe direkt girişe yürü. Girişe yürü direkt. Direkt yürü altmışlarla iki. Bir hazır. Vur. Vur altmış. Sonra dükeye dön en sola yetmişlerle iki. Stafla o dükkanın altındakileri. Geç şunları.
Parmağı tam D B.
Tekle onları. Tekle tekle koşağa.
Evet.
Seyhun'uma bak be.
Sağda monument üstündeki birliği de dolu.
Onu da tekleyin. Tekleyin.
Caz.
Dön gel. Dükeyi de resmen anlasın kardeşlerim.